Yine ne söylüyoruz? Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Arkadaşlar şimdi size kartezyen çarpımını anlatacağım. ÖSYM biliyorsunuz her sene soru soruyor. Geçen sene sınavda çıkan soruyu yakaladık arkadaşlar. Sınavdan çok az önce paylaşmıştık kartezyen grafiğini ve ilk defa da sınavda kartezyen grafiği soruldu. Yakaladık. Tabii kanalımızın abone sayısı milyona yakın olmadığı için çok fazla böyle yankı uyandırmadı. Ama her zaman söylüyorum, e, fakir eski arabaya biner, hurdacı derler. Zengin eski arabaya biner, antikacı derler. Bu algı olduğu müddetçe arkadaşlar bizler hiçbir yere gelemeyiz. Ama biz bu algının, çarkların dişlerini kıracağız hep beraber. Yani bazı etiketlere, bazı isimlere aldanmayacağız arkadaşlar. Neyin neyi hak ettiğini zamanla ortaya çıkaracağız, tamam mı? Hep beraber bu yanlış algıyı yıkacağız arkadaşlar. Yine biz kartezyen çarpımını anlatalım arkadaşlar. Kartezyen çarpımı bizim için önemli. ÖSYM bundan her sene soru soruyor ve çok kolay bir konu. Adı korkunç. Yani kartezyen böyle bak mesela kart. Zaten mesela kart. Böyle okudum bunu zaten adam korkuyor yani. Kart. Tamam mı? Ama bebek bir konu yani. Anladınız mı? Zor bir konu değil. Hemen bir A kümesi tanımlayalım. Mesela elemanları bir iki olsun. Bir B kümesi tanımlayalım arkadaşlar. Onun da elemanları üç, dört ve beş olsun. Şimdi dikkat edin. Buradan her şeyi anlatacağım size. A kartezyen B kümesini yazalım değerli arkadaşlarım. Bakın biri götürüyorsunuz böyle tek tek. bir, üçe, tamam mı? Virgül bir, dörde, virgül bir, beşe, virgül. Sonra ikiye geliyorsunuz. iki, üçe, virgül iki, dörde, virgül iki, beşe. Tamam mı? Bitti mi? Bitti arkadaşlar. Şu an A kartezyen B'yi yazdım. Şimdi bir de B kartezyen A'yı yazıyorum arkadaşlar. Bakalım B kartezyen A ne olacak? üç, bire. Bakın dikkat edin. üç, bire. üç, ikiye. Tamam mı? Bitti. Ee, devam ediyorum. dört, bire. dört, ikiye. Bitti. beş, bire. beş, ikiye. Tamam. Şurada unutmayalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar parantezlerime çok dikkat edin. Birincisi buradan görebiliyorsunuz. A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşit mi? Bak burada bir üç var, burada üç bir var. Bunlar farklı şeyler. Bir kere eşit değil. Tamam mı? Yani o zaman arkadaşlar A kümesi eşit değildir B iken, tamam mı? Ee, A kartezyen B eşit değildir B kartezyen A diyeceksiniz. Bu bir. Bu bir bakın en önemlisi.
Yani A eşittir B ise, yani A eşittir B ise arkadaşlar A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşittir. Bunu da söyleyebiliriz. İkincisi, bakın bu özelliklerimizi şöyle noktayla belirtelim. Ee, A kartezyen B'nin eleman sayısı ne oldu arkadaşlar? Dikkat edin. Ee, burada birin gideceği üç yer var. ikinin gideceği yer üç var. Ne yaptık arkadaşlar? S A çarpı S B. Gerçekte öyle mi bakalım? A kümesi iki elemanlı. B kümesi üç elemanlı. iki kere üç ne yapar? altı. Hakikaten de altı eleman var mı? Sayalım. bir, iki ya da yukarıdan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Sonra arkadaşlar şuna dikkat etmeniz lazım. A kartezyen, bakın bu özellikler çok önemli. A kartezyen, B kartezyen, C, tamam mı? Birleşme özelliği var. A kartezyen B kartezyen C'ye eşit. Bu bir. Şimdi benim asıl beklediğim özellik şu. A kartezyen B kesişim C. Tamam mı arkadaşlar? Yine beklediğim bir başka özellik de arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. A kartezyen A kartezyen unuttuğum var mı ona baktım arkadaşlar. A kartezyen B birleşim C. Tamam, bu iki özellikten ben soru bekliyorum arkadaşlar. Buna çok dikkat edeceksiniz. Bak buradan bekliyorum. Çünkü buradan hiç gelmedi. Gelir sürpriz olur. Buradan nasıl soru geleceğini de çözeceğim. Bu arkadaşlar şuna eşit. Bu kartezyeni tek tek dağıtıyorsunuz. A kartezyen B arada kesim olacak. A kartezyen C. Sana sittin sene, bak ne diyorum. Sittin sene burayı verip burayı istemez. Sana burayı verir. Aha burayı ister. Anladın mı? Geliyorum buraya. Ee, A kartezyen B birleşim. Devam ediyorum arkadaşlar. A kartezyen C. Buna da yine dikkat edin. Arkadaşlar bunlar bizim temel özelliklerimiz. Peki bunun grafiği nasıl? Şimdi grafik bizim için çok önemli. Grafikten soru geliyor zaten. Bakınız öncelikli olarak şöyle yapıyorsunuz. Burası A kümesi, bura B kümesi. A kümesinde bir iki var bak. bir, iki. B kümesinde ne var? üç, dört, beş. üç, dört, beş. Şu an ben neyi anlatıyorum? Söyleyeceğim arkadaşlar. bir, üçe gitmişti. bir, dörde gitmişti. Bakın bunlar nokta değil mi? Belli değerler. Değer aralığı değil. Hani bu parantezlere dikkat edelim ya. Bak bunlar ne? Nokta. iki, üçe gitti. iki, dörde gitti. iki, beşe gitti. İşte arkadaşlar şu gördüğünüz noktalar. Ne o zaman? Ne belirtiyor? Yani A kartezyen B ne belirtiyor arkadaşlar? Birinci bölgede altı farklı nokta belirtiyor. Tamam mı? Şimdi hocam başkası var mı? Canım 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 canım. Gel bakayım gel. Gel. Gel şimdi abin sana başkası var mı? Abin sana şimdi onu da gösterecek. Bak şimdi. Mesela A kart e, şöyle bir A kümesi tanımlayalım. Hatta A demeyelim de. Mesela M, N diyelim. Tamam mı? M kümesi mesela bir, iki, üç olsun. Bir de N kümesi çizelim. O da e, dört ile beş olsun. Şimdi dikkat et bak. M kartezyen N'i çiziyorum. Şimdi sana bir daha anlatacağım. İlk söyleneni her zaman x eksenine yazıyorsun. İkinci söyleneni y eksenine yazıyorsun. Bak az önce söylemeyi unuttum. Şimdi söyledim. M nokta belirtiyor. Bakın bir, iki, üç noktaları. N aralık belirtiyor. Bak dörtten beşe kadar aralık belirtiyor. Şöyle kalınlaştırdım ki unutma, tamam mı? Bak böyle yaptım. Şimdi dikkat et. Bu M kartezyen N'i buluyorsun ya, bir, dört ile beş arasındaki tüm noktalara gidecek böyle tek tek. Tek tek gidecek, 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 gitti. Bak ne oldu? bir bütün yerlere gitti. Gördün mü bak? bir dörde gitti, bir dört nokta bire gitti, bir dört nokta ikiye gitti, bir dört nokta dokuza gitti. Hepsine tek tek gitti. Mesela iki. O da gidecek. Nokta nokta nokta. Onları böyle tabii yazmıyorsun. Ne yapıyorsun? Böyle çizgi yapıyorsun. üç de her yere gitti. Onu da yapıyorsun böyle. Hop. Ne oldu? Y eksenine paralel üç tane doğru belirtir. Birinci bölgede. Gördünüz değil mi? O zaman arkadaşlar Kartezyen'in hiçbir şeyinden korkmayacaksınız. Bundan sonra soru çözümü yapacağım. Lütfen çözeceğim sorulara dikkat edin. Kartezyen'in konu anlatımı mantığı bu. Bunlara dikkat ettiğiniz müddetçe her türlü yaparsınız. Ama lütfen e, diğer soru çözümlerime de muhakkak bakın. Şimdi soru çözümüne geçelim. Arkadaşlar şimdi burada Kartezyen'in hangi özelliği var ona bakalım. Şimdi demiştik ki A kartezyen B kesişim C'nin nasıl bir dağılım vardı arkadaşlar? A kartezyen B kesişim A kartezyen C şeklinde dağılım vardı. Değil mi? Şimdi burada neyi dağıttık arkadaşlar? A'yı dağıttık. Tamam. Biz bunu biliyoruz. Doğru. Biz kuralı bu şekilde öğrendik. Fakat burada dikkat ediyorsanız arkadaşlar sağ taraftan bir dağıtma var. Yani şöyle dağıtılmış soru. A kesişim B. Bakın arada kesimden kopya çekin. Kartezyen C. Bakın böyle dağıtmış. Yani biz normalde evet özelliği anlatırken bunu böyle anlatıyoruz. Uyanık olacağız. Bakın. Dağıtırken ne yapmış arkadaşlar? A kartezyen C kesişim B kartezyen C. Niye? Hemen göremeyin. Hemen göremeyin. O zaman sorumun bana sorduğu bu buna eşit. A kesim B kartezyen C eşit. Güzel. Şimdi arkadaşlar biz bunun sayısını bulacağız yani kümesinin eleman sayısını diyor. Bunun sayısını nasıl buluruz? S A kesişim B çarpı S C ile buluruz. Peki A kesim B kaç elemanlı arkadaşlar? beş elemanlı. Peki C kümesi kaç elemanlı? O da beş elemanlı. beş kere beşten ne yapar? yirmi beş yapar. İşte bu özelliklere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu, bu dağıtma özelliğiyle ilgili güzel bir yorum.
Arkadaşlar kartezyenin ana mantığı ile ilgili bir soru. A bileşim B kümesinin elemanları verilmiş. A kartezyen C elemanları verilmiş. A kesim B boş küme olduğuna göre B kesim C hangisidir? Arkadaşlar ilk yazılan elemanlar kimden geliyor? Kartezyenin mantığında A'dan. Bakın ilk başta hemen bunlara A'yı yazın. Bunları sen yapacaksın. Başkası yapmaz. Senin yerine ÖSYM yazmaz. Basit bir şey. Ama sen yapacaksın dostum. C'yi koyalım. C'yi koyuyorum. Dikkat edin. Tamam. A kümesinin elemanları belli. Hop ne? üç ve dört. B kümesinin elemanları belli değil. Kalsın. C kümesinin elemanları belli. beş ve sekiz. Tamam. Şimdi diyor ki B kesim C. Şimdi arkadaşlar A birleşim B'de ne var? B kümesi var. A belli. üç ve dört. Peki B kümesi ne olacak? iki, beş, yedi. Neden? Çünkü A ile B'nin kesimi boş küme. Yani A ile B kesişmiyor demek arkadaşlar. Ortak eleman boş küme. Yani yok. O yüzden B kümesi iki, beş, yedi olmak zorunda. Neden? A ile B'yi birleştirdin mü? Aha bu gelmeli. Evet. B kesim C lazım. Hop. Hop değil. Hop. B ile C'nin kesimi ne arkadaşlar? Ne? Bir tek beş. Cevap C. Tamam. Arkadaşlar kartezyen varsa küme kesim var. Tamam mı? Çünkü kartezyen zaten kümeden oluşuyor. Şimdi dikkat edin. X öyle ki eksi bir ile üç arasında x tam sayı. Kim var arkadaşlar burada tam sayı? Eksi bir, sıfır, bir, iki. Y üç ile on iki arasındaki asal sayı. Kim var o arada? beş, yedi, on bir. Z doğal sayı bakın. yediden küçük. Onlar kim arkadaşlar? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi dikkat edin. A birleşim C. Kartezyen B fark C. A birleşim C ne arkadaşlar? Yani şu ikisi. Yani şu ikisini birleştireceğim. Ee, birleştirdiğimiz zaman bak yazayım hatta. Yazalım dostum yazalım. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç eleman var? altı, sekiz. sekiz eleman var. sekiz çarpı B fark C. Ne demek? B eksi C. B'de olup C'de olmayan. B'de olup C'de olmayan. Yani şunda olacak. Şunda olmayacak. Kim var arkadaşlar? Onlar da yedi ve on bir değil mi? Bak burada var, burada yok. O da iki eleman. sekiz kere iki ne gelir? on altı gelecektir. Tamam mı?
Bu da yine bu mantığı anlatan güzel bir soru arkadaşlar. Bakın hep küme ile birleşiyor farkındaysanız. Kümeye oturttuğunuz zaman kartezyen de peşine gelecek. Arkadaşlar bu soru üzerinde size küme ve kartezyen bağlantısını anlatacağım. Bütün dikkatinizi bana verin. Şimdi öncelikli olarak şunu ele almak istiyorum. A kartezyen B demek değil mi bu? Başına bir S koyarsak ne oluyor? A kartezyen B'nin eleman sayısı. Ne oluyor arkadaşlar orada? S A çarpı S B formülüyle bulunuyor. Öncelikli olarak bu bilgimizi bir yazalım. Tamam. Hemen uygulayalım. Burası ne olacak? S A çarpı S A kesişim B. Bura ne olacak? S B çarpı S B fark A. Tamam. Şimdi arkadaşlar çarpımları kırk sekiz olan pozitif tam sayıları bulurken şu yöntemi uyguluyorsunuz. bir kere kırk sekiz kırk sekiz. iki kere yirmi dört kırk sekiz. üç kere on altı kırk sekiz. dört kere on iki kırk sekiz. altı kere sekiz kırk sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz. Aynısını buldunuz. Hemen bırakıyorsunuz. Tamam mı? Bitti. Bu yöntemi uyguluyorsunuz. Geldim. kırk. bir kere kırk kırk. iki kere yirmi kırk. dört kere on kırk. beş kere sekiz kırk. sekiz kere beş kırk. Bitti. Aynısını bulma, uygulamana gerek yok. Tamam. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam bir sürü seçenek var. Hepsini deneyecekmiş arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Şimdi bir kere e, şunu biliyoruz. Mesela buraya bir, buraya kırk sekiz veremeyiz. Niye? A kümesinin eleman sayısı A kesim B'nin eleman sayısından ya fazladır ya eşittir. O zaman bir kere en mantıklısı kırk sekizi buraya vereceğiz. biri buraya vereceğiz. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Şu özelliği hatırlatmak isterim size. Mesela buraya eleman olarak M yazın. Buraya A, buraya B, buraya C yazın. Ee, S B nedir? dört elemanlı bakın. Peki S B fark A nedir? B'de olup A'da olmayanlar üç eleman. Peki ee, S A kesim B nedir arkadaşlar buraya göre? bir. Yani şu ikisinin farkı neye eşit? Kesişime. Tamam bak bu çok önemli. Dikkat edin bak. S B ile bunun farkı kesime eşit. Yani bununla bunun farkı kesime eşit. Şimdi yukarıda biz kesimini aldık, bir aldık değil mi? Ee, şimdi bu ikisinin farkı bir olacak şekilde sayı var mı? Yok. Bu gitti. Gördünüz mü kolay yolu? Soruyu yazarken ayarladım arkadaşlar. Rahat olun. yirmi dörde iki. Şimdi e, kesişim iki olan kesim iki ise fark iki olacak. Hani burada dedim ya bu fark kesime eşit. Fark iki olan sayı var mı? Gitti. Şimdi on üç. Geldik bak. on altıya üç. Fark ne arkadaşlar? Dikkat edin. üç. Fark üç olan sayı var mı? Var. sekize beş. O zaman buna sekiz, buna beş verebiliriz. Güzel. Bir tane bak yakaladık. Devam ediyorum. Bu mantıklı devam ediyorum arkadaşlar. Bunu yakaladık. on ikiye dört. on ikiye dört. kırk sekiz yapıyor. Kes, e, fark dört. Fark dört olan var mı?
Dikkat edin. Yok. O da gitti. Ee, altıya sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz. Fark altı. Fark altı olan var mı? Var. Ne oldu? ona dört. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben e, şunun için özellikle kümeyi çizeceğim. A, B. İlk bulduğum e, kesim neydi? üçtü. B kümesi şura beş. B kümesi sekiz oldu. Bakın dikkat edin. Peki e, başka ne vardı burada? A kümesi neyi? on altı. O zaman buraya ne geldi? on üç. Tamam. A kümesi on altı elemanlı. A kesim B üç elemanlı. E, buraya üç. Buraya beş. Tamam. beş kere sekiz kırk yapıyor. Güzel. Birleşim kümesi kaç elemanlı? on üç. üç daha on altı, beş daha ne yaptı? yirmi bir. A şıkkını atlamayın arkadaşlar. Size tuzak kurdum. <laughs> Bir daha düşmem ben bu tuzaklara. Evet. Bakalım. Şimdi arkadaşlar gelelim şuna. Ee, kesim kaç? Kesim ne? altı. Tamam. Ee, B farkı A ne? dört. Bakın toplayın on. O da oluyor. Ee, ne olacak? sekiz. O zaman buraya ne kaldı? iki. on, on iki. Tamam mı? Bu kümede kaç elemanlı oldu? on iki. yirmi bir. on iki daha ne yapar o zaman? otuz üç olacak. İşte sorunun mantığı bu arkadaşlar. Burada yararlanacağınız şey çok önemliydi. Bakın fark altı oluyor mu hiçbirinde? Oluyor bir tanesinde. Fark dört oluyor mu? Fark üç oluyor mu? Oluyor. Fark iki oluyor mu? Olmuyor. Fark bir oluyor mu? Yani aslında baktığınız zaman arkadaşlar çok uzun bir soru gibi görünüyor ama değil. Arkadaşlar bu soruya özel bir yorum yapmayan ayıp eder bak. Hakikaten ayıp eder. Emektir. Şu, şunun videosunu çekerken yedi, yani yedi kere başa aldım desem yalan olmaz. O kadar emek verdim. Ee, hani bütün noktalarıyla size anlatayım diye. Ve hatta özellikle şurayı anlattım, sildim yani bir tanesinde. Şunu unutmayın. B kümesi eşittir B fark A birleşim B kesim A. Tamam mı? Şu bağıntıyı unutmayın arkadaşlar. Bu bağıntı önemli. Bu soruyla Kartezyen'i gelin özetleyelim dostlarım. Başımızın belası. Zor görünüyor ama zor değil. Ufak bir mantığı var. Adı da bir korkunç, bir tuhaf ama zor değil. Çıkmış kartezyenleri çözdüm bugün, bayağı kolaymış. Bence kartezyenleri dert ettiğiniz kadar zor bir konu değil. Bunu da çözeceğiz. Ve bu soru üzerinde ben kartezyeni inşallah sizlere özetleyeceğim arkadaşlar. Şöyle sorumuza bir bakalım. Bize diyor ki alt kümeleri verilmiş, belirttikleri şekiller için hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar buradaki tırtıklı parantez, parantez, buradaki dahil parantezi, buradaki yine e, tırtıklı parantez. Yani bu noktasal gösterim, bu belli bir aralık, bu belli bir aralık, bu da e, yine tırtıklı yani noktasal. Tamam mı? Elit adı noktasal, e, argo adı tırtıklı.
Şimdi şöyle baktığımız zaman bakın A kartezyen B'yi ben çizeceğim arkadaşlar şimdi size. A kartezyen B ne demektir? X eksenine A, A kümesini çizin. bir, iki, üç çizdim. Ee, B'ye de bir ve üçü çizin. bir ve üçü çizin derken bak burada dahillik var. Şöyle dikkatli bak. birden üçe kadar tüm reel sayılar içerir bu. Bak böyle kalın bir şey çizeceksin. Tamam mı? Sonra bu ikisini kesiştireceksin. Şu bir, şu iki, şu üç. Mantığını anlayacaksınız şimdi. Yani şuradan şuraya kadar olan kısım bir, şuradan şuraya kadar olan kısım iki, buradan buraya kadar olan kısım üç. Ne demiş? Bir kenarı üç birim olan karesel bölge belirtir. Hayır, yanlış. Ne belirtir? Y eksenine paralel üç doğru belirtir. Y eksenine paralel üç doğru belirtir. Her öncülü tek tek yorumlayacağım. Şöyle bir, bir soru çözüm var. Öğrenciyken de çok karşılaştım. bir değil, üç değil, cevap C. <laughs> Bunu yapmayacağım arkadaşlar. Ne belirttiğini söyleyeceğim. Tamam canlarım. Canlarım. Evet. Bu yanlış. Bu gitti. A çarpı D üç farklı nokta belirtir. Arkadaşlar A çarpı D'yi de çizeceğim. Üşenmeyeceğim. Bugün üşenme günü değil. Bugün saldırı günü. Holigan yektuğ mat. <laughs> D kümesini çiz. iki, üç. Bak noktasal, tırtıklı. Sokak adı tırtıklı. Elit adı noktasal. Bunlar nokta belirtir. Bu noktaların kesim noktaları şöyledir. Bunu da yeşil, sarıyla göstereyim böyle. Fenerli arkadaşlar kızıyorlar bana. Onlara da böyle bir moral olsun. Evet. Ne belirtiyor arkadaşlar? altı farklı nokta. üç farklı nokta demiş. Bu da yanlış. Geçiyoruz şimdi A kartezyen C'ye. A kartezyen C'yi de arkadaşlar şuraya çizeceğim. Evet. Önce A kümesini çizelim. Noktasaldır. Tırtıklı çünkü. bir, iki, üç. Çizdim onu. C kümesine, C kümesi eksi üçten eksi bire kadar. Onu da y ekseninden alıyoruz. Bak her zaman ilk yazılan x ekseni ikinci y ekseni unutmayın. Eksi üçten eksi bire. Yani kısacası şöyle olsun ya. Şöyle eksi üç eksi bir. Ama aralık olacak. Neden? Çünkü bak bunda dahillik var. O zaman ne olur arkadaşlar? Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Ortak kesim noktalarını alıyorsun. Bak buradan geliyorsun. Şunların böyle alıyorsun. Bak buralarda hep e, şu çizdiğine dikkat et. Eksi bir ile eksi üç arasında değer oluyor. X'i de bir. Eksi bir ile eksi üç arasında y'de değer oluyor. X'de ikiyi alıyor. Eksi üç ile eksi bir arasında değer alıyor. Y, e, X'de de üç alıyor. Tamam. Y eksenine paralel üç doğru parçasını belirttim. Plavo. Helal sana be koçum. Güzel. Şimdi geldim şuna. B çar B kartezyen C. Arkadaşlar B kartezyen C'yi de onu da şuraya çiziyorum. birden üçe kadar olan yer şurası. Önce B, B'yi çizdim bak. İlk, ilk söylenen her zaman x ekseni.
C'yi de şu C'yi de şuraya çizin. Eksi birden eksi üçe kadar. O da şöyle. Bunu böyle çizmeyi eğer başarırsan şöyle. Bak böyle çizersen bunu da şöyle, bunu da böyle çizeceksin. Şöyle bir kare oluşuyor. Burası iki birim, burası da iki birim, iki birim, iki birim. Alanı dört olan bir karesel bölge belirtiyor. Bu da doğru oluyor. O zaman ne oldu? üç ve dört. Arkadaşlar yazarken çok uğraştığım bir soruydu. Sırf dedim ki çözerken konuyu özetlemiş olalım. Bence özetledik. Bir yorum hak ettim. Dislike atmak serbest. Yorum yapılmalı arkadaşlar. Benim derdim beğenmek falan değil. Ben duygu ve düşüncelere çok önem veriyorum. Bu soruya özel bir yorum beklerim. Beklerim çünkü her şeyini ebesinin nikahına kadar anlattım.